Canlı ders tamamlandıktan sonra ders kaydı kurumsal mail hesabımıza bu şekilde Meet Recordings ismiyle geliyor. Burada maili tıklayarak sol alt köşede ders kaydımızın videosunu görebiliriz. Videoyu ok tuşuyla indirebilir ya da klasöre tıklayarak videonun Google Drive'da hangi klasöre kaydedildiğini görebiliriz. Örneğin burada Meet Recordings klasörüne kaydedildiğini gösteriyor. Ders kaydını Classroom'a yüklemek içinse Google Classroom'da sınıf çalışmaları bölümüne geliyoruz. Oluştur kısmından materyal ekleyi seçiyoruz. İlgili haftanın ismini yazıyoruz. Örneğin birinci hafta ders kaydı. Konu kısmından birinci haftayı seçiyoruz. Daha sonra ekle sekmesinden videoyu yüklüyoruz. Burada en efektif olanı Google Drive'dan yüklemek. Çünkü zaten videomuz Google Drive'a kaydediliyor ve e, böylece bilgisayarı indirip zaman kaybetmiyoruz. Google Drive'ı seçiyoruz. Açılan pencereden Drive'ımı seçiyoruz. Mail'de de bahsettiğim gibi videolar Meet Recordings klasörün altına kaydediliyor. Burada Meet Recordings'e giriş yapıyoruz ve ilgili videoyu seçiyoruz. Daha sonra yayınla diyerek videomuzu yüklemiş oluyoruz.